Herkese merhaba. Ben Serap Ercan Aydin. Bu hafta sizlerle birlikte bandha pratiği yapacağız. Öncelikle bandha nedir? Kısacık bir anlamına bakalım. Daha sonra yavaş yavaş pratiğe geçeceğiz. Bandhanın kelime anlamına baktığınızda sıkmak, tutmak, kilitlemek anlamlarına gelen bir sürü kelime karşılığı var. Çalışma adından da anlaşılacağı gibi bedenimizde bazı bölgeleri sıkarak yaptığımız bir çalışma. Peki yogiler yüzyıllardır bu çalışmayı neden yapıyorlar? Bu çalışmanın asıl amacı biraz önce de söylediğim gibi bedenin belli bölgelerini nefesi tutarak sıkmak ve bunu yaparken de enerjiyi ana enerji kanalı olan Şuşumna'ya doğru yönlendirmeye çalışıyoruz bu pratiği yaparken. Ve pratiği her yaptığımızda farkındalık ve içsel uyanış tetiklenmeye başlıyor. 3 ayrı bandha tekniği mevcut ve üçünün de bir kerede kullanıldığı Maha Bandha tekniği var ki pratiğin sonunda bunu yapmayı öğreneceğiz. Ve her gün kendi kişisel pratiğine bunu eklediğinde o büyük muazzam değişikliğe sen bile inanamayacaksın. Hadi yavaş yavaş pratiğe geçelim. Öncelikle bu tarz nefes veya enerji çalışmalarında rahat bir oturuşa geldiğine emin olman. Benim gibi bağdaş kuruyor da olabilirsin veya benim kendi tercihim bandha çalışmalarında bağdaş yerine dizlerimin üzerine geliyorum. Kalçamın altına bir yastık yerleştiriyorum. Diğer nefes çalışmalarında gösterdiğim gibi kalçanızın altına bir yastık koyun ancak hafifçe öne doğru kaydırmaya çalışın kendinizi. Elleriniz dizlerinizin üzerinde olsun. Omurga dümdüz yukarıya doğru uzanmayı bulsun. Baş dik. Ve ilk çalışmadan başlayacağız. İlk çalışmanın ismi Jalandhara Bandha, yani çene kilidi. Başta da söylediğim gibi çalışmanın amacı aslında nefesi tutarak kilide girmeye çalışmak. Bu yüzden de nefesi tuttuktan sonra kilide girmeye çalışıyorum. Kilide girmek ne demek? Yavaş yavaş göstermeye başlayacağım. Rahat bir oturuşa geldiğime emin oluyorum. Ellerim dizlerimin üzerinde. Derin bir nefes alıyorum burada burnumdan. Ve tamamen nefesi boşaltıyorum. Ve artık eminim nefes tamamen boşaldı. Ve çeneyi göğüs kafesine doğru değdirmeye çalışıyorum. Çeneyi göğüs kafesine değdirirken ellerimle de hafifçe destekleyip omuzları yukarıya doğru kaldırabilirim. Çene hala göğüs kafesinde. Baktım artık nefessiz kalıyorum. Başımı yukarı doğru kaldırdım, omuzları aşağı doğru indirirken ve nefes alıp vermeye başlıyorum. İlk başlarda yaptığınızda birazcık zorlanabilirsiniz ve bunu seri halinde yapamıyor olabilirsiniz. Belki ilk başta yaptığınızda bir 5 tekrar yapabilirsiniz ve bunu daha sonrasında seri haline getirebilirsiniz. Yani nasıl yapacağım? İsterseniz birkaç tekrar Jalandhara Bandha yapalım. Derin bir nefes aldım Sakince verdim ama tamamen nefesi boşalttım. Çene göğüs kafesine doğru geldi. Omuzları hafifçe yukarı doğru kaldırdım. Ve artık nefessiz kalıyorum. Başımı kaldırdım, omuzları indirdim aşağıya doğru. Ve nefes alıp vermeye başladım. Ve artık çok iyiyim, seri halinde yapıyorum. Nefesimi aldım. Nefesi tamamen boşalttım. Sakince nefesimi verdim ve pratiğimi sonlandırdım. Eğer sadece Jalandhara Bandha yani çene kilidi çalışmak istiyorsan bunu 10 tekrar yapabilirsin. Şimdi sıra geldi Uddiyana Bandha yani karın kilidine. Uddiyana Bandha da durum yine aynı. Yani bandalarda başta söylediğim gibi ne yapıyorduk? Artık nefesle tamamen ilişkimizi kestikten sonra bandaya giriyoruz. Bunda da aynı şeyi yapacağım. Yani nefesi tamamen boşaltacağım, karnımdaki havayı. Karnımı içeriye ve yukarıya doğru çekmeye çalışacağım ve burada ellerimden destek alacağım. Yine birazcık Jalandhara bandaya giriyor olabilirim. Yani çene hafifçe göğüs kafesine çekilebilir. Sırtımı hafifçe kamburlaştırıp karnı içeriye ve yukarıya doğru çekebilirim. Nefesi tuttum burada. Kilidi serbest bıraktım. Başı hafifçe kaldırdım ve nefes alıp vermeye o şekilde başlıyorum. İsterseniz birlikte yapalım. Hafifçe belki karnımı da birazcık açabilirim ki görebilirsin kilidi nasıl yaptığımı. Derin bir nefes aldım. Tamamen boşalttım nefesi. Ve artık yavaş yavaş bandaya girmeye başlıyorum. Karnı içeriye ve yukarı doğru çekiyorum. Kilidi çözdüm ve nefes alıp vermeye başladım. Tekrar derin bir nefes al. Nefesi tamamen verdiğine emin ol. Karındaki havayı tamamen boşalt.
Bu çalışmada da ilerledikçe seri halinde yapabilirsin. Yani kilide girdim, karnı içeriye ve yukarıya doğru çektim. Kilidi çözdüm, başı kaldırdım, omuzları düşürdüm, nefes aldım. Nefes verdim, tekrar kilide girdim. Tekrar kilitten çıktım, başı kaldırdım, nefes alıp verdim. Bu şekilde seri halinde olabilir. Bunu da maksimum Jalandhara Bandha gibi 10 tekrar yapabilirsin, eğer çok iyi duruma geldiysen. Gelelim Moola Bandha'ya. Anüs ve cinsel organımı çişim gelmiş gibi içeriye ve yukarıya doğru çekmek. Bu ilk başlarda anüs ve cinsel organ olarak çekilebiliyor. Çünkü otomatik olarak ikisini de aynı anda çekiyor olabiliyorsunuz. Ama pratik ilerledikçe tam o ortadaki bölgeyi, yani o cinsel organınızı, orta merkezi içeriye ve yukarıya doğru çektiğiniz bir çalışma. Buna da aslında kök kilit uygulaması diyoruz. Bunda da yine aynı nefesi tamamen boşaltıyorum. Kök kilit uyguluyorum. Baktım nefessiz kalıyorum. Belki başımı hafifçe yukarı doğru kaldırıp kilidi serbest bırakıyorum. Bunu da isterseniz birkaç tekrar yapalım. Derin bir nefes aldım. Tamamen boşalttım. Artık tamamen nefesle ilişiğim kesildi. Nefesi tutmaya başladım ve kök kilidi, yani cinsel organın ve anüsü çişim gelmiş gibi sıkmaya devam ediyorum içeriye ve yukarıya doğru. Kilidi serbest bırakıyorum ve nefes alıp vermeye başlıyorum. Ve işte geldik yavaş yavaş üçünün de kullanıldığı Maha Bandha olarak geçen, yani muazzam kilit olarak geçen çalışmaya. Ben kendi pratiklerimde teker teker çalışmak yerine Maha Bandha uyguluyorum. Maha Bandha'yı da günde maksimum 10 defa yapabilirsiniz. Nasıl yapacağıma gelecek olursak. Öncelikle sıra yukarıdan başlıyor. Yani nefesimi tamamen aldım ve nefesi tamamen boşalttığıma emin oluyorum. Boşalttıktan sonra önce çene göğüs kafesine geliyor. Çene kilidi yapıyorum. Daha sonra karın içeriye ve yukarıya doğru çekiliyor. Karın kilidi yapıyorum. Ve daha sonra da cinsel organımı içeriye ve yukarıya doğru çekmeye başlıyorum. Kök kilit uyguluyorum. Baktım nefessiz kalıyorum. Önce kökü serbest bırakıyorum. Daha sonra karnı serbest bırakıyorum. Daha sonra çeneyi yukarı doğru kaldırıyorum. Omuzlar aşağı doğru düşüyor ve nefes alıp vermeye başlıyorum. Burada önemli olan şey şu. Bazen öğrencilerde görüyorum. Nefesiniz artık tutamayacak şekilde bandadan çıkıyorsunuz. Doğru pratik bu değil. Yani şu olmamalı. Nefesi tutuyorum, tamamen kilide girdim. Artık nefessiz kalıyor öğrenci ve bandadan böyle çıkıyor.
Bu değil. Tamamen başını kaldırdıktan sonra, bütün kilitleri çözdükten sonra nefes alıp vermeye başlamak gerekiyor. Hadi istersen birlikte Mahabandha uygulayalım. Derin bir nefes al önce. Tamamen nefesi boşalt. Çene göğüs kafesine geldi. Karın içeriye ve yukarıya doğru çekildi. Ve cinsel organ içeriye ve yukarıya doğru çekilmeye başladı. Tuttum, tuttum, tuttum. Artık tutamıyorum. Önce kök kilit, yani cinsel organı serbest bıraktın. Karnını serbest bıraktın. Çeneyi yukarı doğru kaldırdın. Omuzlar rahatladı ve nefes alıp vermeye başladım. Tekrar ver nefes. Çene kilidi. Karın kilidi. Kök kilit. Kök kilidi serbest bırak. Karını serbest bırak. Ve çeneyi serbest bırak. Başı kaldır, omuzları düşür ve nefes alıp vermeye başla. Bu çalışma benim de günlük pratiklerimde olan bir çalışma ve çok etkili bir çalışmadır. Bunu kendi pratiklerine kolay bir şekilde katabilirsin. Çok uzun sürmüyor. Maksimum 10 tane yapman yeterli günlük. Yaptıkça bedenindeki ve zihnindeki değişikliklere sen bile inanamayacaksın. Keyifli pratikler. Namaste.